Baban nerede Ferit? Tebrik edeceğiz, bulamıyoruz adamı. Adam oğlunun düğünde ortada yok abi.
Yoksa bir işi var demektir. Gelirsen merak etme.
Oğlum baban yoksa aslan gibi abim var lan. Neyi takıyorsun? He? Gel buraya.
Abi vallahi içim hiç rahat değil. Hiç mi hatırı kalmadı babamızın? Çok mu üstüne gittik acaba adamcağız? İçimde bir tuhaf.
Abi gel abi, gel abi. Damat abisi olmak öyle kolay değil. Gel, gel, gel.
Hadi Ayşe'cim, hadi acele edelim canım. Geç kalacağız. Gelin başı kolay mı? Gel.
Ya ben abartı bir şey istemiyorum ama. Sade bir şey olsun yeterli bana.
Sade gelin başı olur mu Ayşe? Allah aşkına ya. Hadi.
Vediye Hanım, izin verirseniz torunumun adanın en şık kuaförüne gitmesini isterim.
Yani ben tavsiye üzerine bir yerle anlaşmıştım ama siz öyle istiyorsanız sorun değil, olur.
Ben Vediye ablayla birlikte giderim. Özel bir şeye gerek yok.
Kırma beni.
Tamam. Şey yapalım. Benim zaten bitmemiş işlerim vardı. Onları halledeyim. Bir de Zeytin de bize orada rahat vermez zaten. Ay, bu arada o nerede? Dur ben şu Zeytin'e bakayım. Siz gidin. Tamam mı bebeğim?
Aa,
Görüşürüz. Tamam canım. Sorun değil.
Hakkı! Arabada hazır. Hakkı! Ben seni arabaya kadar geçireyim. Ben Elif'i göndereceğim sana.
hiç gerek yoktu aslında gerçekten. Teşekkür ederim.
Kuaföre gider gibi çıkacağız. Araba onu sizin mekana getirecek ve bu iş burada bitecek. Misafirlere de Ayşe kuaförde fenalaştı. Hastaneye kaldırıldı denilecek.
Gelin kaçtı haberin olsun.
Benim gelinim gönlümden başka hiçbir yere kaçamaz.
Kuaföre gidiyorum şimdi. Dedem özel bir yer ayarlamış.
Yetişebilecek misiniz? Bak biz 2 saate çıkıyoruz buradan yola.
Uzun sürmez benim işim. Hem o zamana kadar anca gelirsiniz siz de zaten.
Gelinlerin en değişiğiyim diyorsun yani ha? Kuaförde uzun kalamam. Canım sıkılır diyorsun.
Ben sıkılıyorum biliyorsun beni.
Hazırlanınca bana bir fotoğraf gönder. Merak ederim.
Peki o zaman. Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Hadi görüşürüz.
Kalp Yarası ATV'de.